Merhaba, Ayrışık kanalına hoş geldiniz. Bu kanalda bilim, sanat, tarih, coğrafya ve genelkültür konularında birçok ilginç içerik bulabilirsiniz. Bugün sizlere yeni dünyayı keşfetmek için yola çıkan ve tarihin en önemli denizcilerinden biri olan Kristof Kolomb'un yaşamını ve keşiflerini derledik. Kristof Kolomb bin dört yüz elli bir yılında İtalya'nın Cenova kentinde doğdu. Babası Domenic Kolomb, annesi Susanna Fontanarosa'dır. Çocukluğu denizlere olan tutkusu nedeniyle denizci aileler arasında geçti. Babası dokumacılık yaparak geçimini sağlıyordu ve ailesi yoksul olduğundan Kristof okula gidemedi. Bunun üzerine bir gemide tayfa olarak işe girdi. Kristof Kolomb harita yapma merakı sayesinde birçok deniz yolculuğu yapma fırsatı buldu. Ege Denizi'ndeki Chios adasına kısa bir seyahat yaptıktan sonra Mayıs bin dört yüz yetmiş altıda Cenova'dan Kuzey Avrupa'ya değerli kargo taşıyan askeri bir konvoyda yer aldı. Ancak on üç Ağustos bin dört yüz yetmiş altıda Portekiz sahilleri açıklarından geçerken Portekiz gemileri tarafından durduruldu ve savaş çıktı. Bu savaşta yaralandı ve Lagos adlı küçük bir Portekiz kasabasına kaçmayı başardı. Kristof Kolomb, Portekiz asıllı Filipa Moniz ile bin dört yüz yetmiş dokuz yılında evlendikten sonra Lizbon'a taşınmıştır. Filipa'nın babası Prens Henry'nin bir kaptanı olduğu için Kristof Kolomb'un keşif seferleri için birikimleri kayınpederi sayesinde artmıştır. bin dört yüz seksen iki yılında Kristof Kolomb, Afrika'nın altın sahilindeki bir kaleye gitti. Burada batıya giderek Hindistan'a ve Uzak Doğu'ya ulaşabileceği fikrine kapıldı. Önceki coğrafi bilgileri incelediğinde dünyanın gerçek boyutundan daha küçük olduğu sonucuna vardı. Kozmograf Toscanelli'nin sürekli batıya giderek doğuya ulaşılabilir düşüncesinden de etkilendi. Ayrıca Atlas Okyanusu'nun batısındaki kara parçalarını gösteren eski haritaları inceledi. Fakat tüm kaynakları Hindistan'ın Amerika'nın yerinde olduğu sonucuna götürdü. Avrupa ile Japonya arasındaki mesafeyi gerçek boyutunun beşte biri olarak hesapladı. Ancak Amerika kıtasını bilmediği için hesaplamalarında hata yaptı. Kristof Kolomb, Amerika'yı keşfedecek seferine çıkmadan önce çok geniş bir coğrafya bilgisine, gemi teknolojisi konusunda geniş bir bilgi birikimine ve seferin maddi yükünü çekecek siyasi ve mali desteğe sahipti. Bu yoğun coğrafya bilgisini Romalı devlet adamı Plinius'un Tabiat Tarihi adlı kitabı, Yunanlı bilim adamı Batlamyus'un Coğrafya adlı kitabı, Marco Polo'nun Seyahatnameleri, Pierre d'Ailly'nin Dünyanın Görünümü adlı kitabına borçluydu. Kristof Kolomb, seyahatini gerçekleştirmek için ilk olarak bin dört yüz seksen beş yılında Portekiz kralına başvurdu. Ancak sonuç alamadı ve ardından İspanya'ya geldi. bin dört yüz seksen altı yılında Kraliçe Isabella'ya seyahat planını sundu ancak yine destek bulamadı.
altı yıl sonra bin dört yüz doksan iki yılında sonunda Kraliçe Isabella ve Kral Ferdinand seyahat için kaynak sağlamayı kabul ettiler. Kristof Kolomb'un seferi üç Ağustos bin dört yüz doksan ikide Palos limanından batıya doğru başladı ve yüz yirmi kişilik mürettebatı bulunan Santa Maria, Nina ve Pinta isimli gemilerle yapıldı. Sefer sırasında güneybatı yönünde ilerleyerek üç Eylül'de Kanarya Adaları'na, on iki Ekim'de ise Bahama Adaları'na ulaştı. Ancak Kristof Kolomb bu adaların Hindistan'a ait olduğunu düşündü ve bu nedenle adalara Hint Adaları adını verdi. Sefer sırasında Haiti'de dahil olmak üzere birçok adayı keşfetti ve İspanyol bayrağı çektiği adaların eşsiz güzelliklerini seyir defterine yazdı. Ancak Santa Maria gemisi bir adada karaya oturdu ve otuz dokuz kişilik mürettebatı yerli halkın bulunduğu adada bırakmak zorunda kaldı. Kolomb geri dönüş yolunda kuzeydoğu doğrultusunda ilerledi ve on beş Mart bin dört yüz doksan üçte iki yüz yirmi dört gün sonra Palos limanına geri döndü. İkinci seferinde Kristof Kolomb, Hispaniola adasında La Isabela adında bir koloni kurdu. Ancak bu kolonide çeşitli problemler yaşandı. Hem yerli halkla hem de Avrupa'dan gelen hastalıklarla mücadele etmek zorunda kaldılar. Ayrıca koloniye getirdiği askerlerin kötü davranışları da yerlilerle aralarındaki ilişkiyi bozdu. Koloni, hayatta kalmak için gerekli olan gıda ve diğer malzemeleri elde edemeyince zor günler geçirdi. Bu nedenle Kolomb İspanya'ya geri dönmek zorunda kaldı. Hispaniola, günümüzde Dominik Cumhuriyeti ve Haiti olarak bilinen adanın tarihi boyunca birçok farklı sömürgeci güç tarafından istila edilmesi ve sömürülmesi nedeniyle yerli nüfusun dramatik bir şekilde azaldığı bir bölgedir. bin dört yüz doksan ikide Christopher Kolomb tarafından keşfedilmesinden önce adada yaşayan yerli Taino halkının nüfusu tahminen iki yüz elli bindi. Ancak İspanyol kolonizasyonu sırasında köleleştirilme, hastalıklar ve diğer faktörler nedeniyle nüfus hızla azaldı. bin beş yüz sekizde yaklaşık on altı yıl sonra yerli nüfusun yaklaşık altmış bine düştüğü tahmin ediliyor. bin beş yüz altmışlarda ise nüfusun beş yüzün altına düştüğü düşünülüyor. Bu dramatik nüfus kaybı sömürgecilik tarihinin en acımasız ve trajik olaylarından biri olarak görülüyor. otuz Mayıs bin dört yüz doksan sekizde üçüncü yolculuğuna başlayan Kolomb, daha güneye yönelerek Trinidad adasına yakın Venezuela'yı keşfetti. Bu yolculukta önceden kurduğu koloniye uğradığında sorunlar yaşanıyordu. Bu yüzden İspanya'dan bin beş yüz yılında gönderilen yetkiliyi geri göndermek zorunda kaldı. Kraliçe Isabella ve Kral Ferdinand Kolomb'a dördüncü kez seyahat izni verdi ve Orta Amerika sahillerini boydan boya dolaşarak Hindistan'a daha kısa bir yol bulmak için çabaladı. Ancak Panama nedeniyle Pasifik Okyanusu'nu keşfedemedi. bin beş yüz dörtte İspanya'ya geri döndü ve birkaç gün sonra Kraliçe Isabella öldü. Kraliçenin ölümünden sonra gerekli finansal kaynağı sağlayamadığı için keşiflerine devam edemedi.
bin beş yüz beşte Kastilya ve Leon valisi olarak atandı ve Santo Domingo'daki Hispaniola kolonisinde yaşamaya başladı. Ancak yönetimi sırasında çeşitli sorunlarla karşılaştı ve bin beş yüz altıda İspanya'ya geri döndü. Kristof Kolomb yirmi Mayıs bin beş yüz altı tarihinde İspanya Valladolid'de elli beş yaşında ölmüştür. Kristof Kolomb'un mezarı Endülüs'te Sevilla Katedrali içerisinde yer almaktadır. Kolomb'un keşifleri dünya tarihinde önemli bir olaydır. Ancak Kolomb'un yeni dünyadaki yerli halklara karşı tutumu tartışmalıdır. Onun bu davranışları dünya tarihi açısından çok önemli bir yere sahip olan bu keşiflerini gölgelemiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.